Sünnet iki çeşittir. Birincisi, sünnet-i müekkede, Peygamber Efendimizin devamlı yaptıkları, pek az terk ettikleri kuvvetli sünnetlerdir. Sabah namazının sünneti, öğlenin ilk ve son sünnetleri, akşam namazının sünneti, yatsı namazının son iki rekat sünneti böyledir. Bu sünnetler asla özürsüz terk olunmaz, beğenmeyen kafir olur. Sünnetin ikincisi, sünnet-i gayri müekkede, Peygamber Efendimizin ibadet maksadıyla ara sıra yaptıklarıdır. İkindi ve yatsı namazların dört rekatlık ilk sünnetleri böyledir. Bunlar çok kere terk olunursa bir şey lazım gelmez. Özürsüz olarak büsbütün terk olunursa itaba ve sefaatten mahrum olmaya sebep olur. Beş on kimseden birisi işlese, diğer Müslümanlardan sakit olan sünnetlere de sünnet-i alel kifaye denir. Selam vermek, itikafa girmek gibi. Abdest almaya, yemeye, içmeye ve her mübarek ise başlarken besmele çekmek sünnetidir. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi ve videolarımız beğenmeyi unutmayınız. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkesin öğrenmesine vesile olalım. İnşallah Allah'a emanetsiniz.